Oyunun ilk amaçlarından biri karakterlerimizin aynılarından tekrar tekrar bularak karakterlerimizi güçlendirmek. Aynı karakterden üç adet bulduğumuzda karakterimiz iki seviye oluyor. iki seviye karakterin saldırı gücü, canı ve saldırı hızı artıyor. Bazı karakterlerin saldırı hızı artmayabiliyor. Burada gördüğünüz gibi Nasus bir seviye ile iki seviye arasında saldırı gücü, can farkı belli oluyor. Ayrıca kullandığımız karakterlerin özelliklerinin birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Örneğin Nasus muhafızken yanına Leona gibi bir muhafız daha koyarsak muhafız buff'ı açılıyor. Buff'lar yani güçlendirmeler her sette değişiyor. Ee, bu setinki için ayrı bir video yapacağım. Bu karakterleri elde edebileceğiniz dükkan her tur sonunda yenileniyor. İsterseniz iki gold verip dükkanınızı daha hızlı bir şekilde yenileyebiliyorsunuz tur sonunu beklemeden. Oyun her zaman karoselden bir adet karakter ve eşya parçası alarak başlıyor. İlk üç turda minyon kesilerek savaşa hazırlık yapılıyor. Canavar turu sonunda minimum iki ile dört arası eşya parçası elde ediyorsunuz. dört ile de on iki arası altın ya da altın edecek karakter elde ediyorsunuz. İki eşya parçasından bir eşya yapılıyor. Eşya bir defa birleştirildiği zaman tekrar parçalanamıyor. Eşyaları karakterlerin üzerinden sadece karakteri satarak geriye alabiliyorsunuz. O yüzden eşyalarınızı oyunun ileri safhasında satacağınız karakterlerde taşıtmak daha mantıklı oluyor. Her oyun bize üç kere eklenti seçme hakkı veriliyor. Eklentileri bir kereliğine değiştirebiliyoruz. İlk eklenti canavar turundan hemen sonra, diğer eklentiler canavar turundan bir tur sonra olacak şekilde seçiliyor. Minik efsanemiz her tur sonunda iki X P kazanıyor. İstersek dört altın vererek dört X P alabiliyoruz. Minik efsanemiz seviye atladığı zaman içeriye daha fazla karakter koyabiliyoruz ve dükkanımıza gelen karakterlerin kalitesi artıyor. Yandaki listeden rakiplerin sağlığını görebiliyoruz. Yine buradaki listeden takımımızda en fazla hasar vuranları, en fazla tanklayanları ya da en fazla takıma kalkan ve şifa sağlayanları görebiliyoruz. Dükkanın hemen üstünde toplam altınımız yazıyor. Ayrıca mouse'umuzu toplam altının üstüne getirirsek bir dahaki tur olası kaç gold kazanacağımızı da görebiliyoruz. Hemen altının yanındaki işaretten galibiyet ya da mağlubiyet serisinde kaç gold kazanabileceğimizi görebiliyoruz. Bu oyunda ard arda kaybetmek ya da ard arda kazanmak tur başına size daha fazla altın sağlıyor.
Ayrıca birikmiş her on altınınız için bir altın daha fazla kazanıyorsunuz. Bu elli altına kadar devam ediyor. elli altından fazla altınınız size faiz gold'u sağlamıyor. Bir dahaki tur kaç faiz gold kazanacağınızı soldaki platformdan takip edebiliyorsunuz. Rakiplerinizin kaç altın kazanacağı ise sağdaki platformda gözüküyor. Her beş savaşta bir karosel tekrar açılıyor. En az canlı olan ilk karakter ve item parçasını seçiyor. En yüksek canlı olansa en son seçiyor. Her turun yedinci roundunda canavar turları yeniden karşımıza çıkıyor. Canavar turlarından yine eşya parçacığı ve altın atıyor. Ama bu turlarda gelen eşya sayısı ve altın miktarı rastgele oluyor. Dördüncü turun yedinci roundunda her zaman hazine ejderi geliyor. Hazine ejderi bize ihtiyacımız olan eşyaları sağlayabiliyor. Eğer gelen eşyaları beğenmezsek bir gold karşılığı dükkanımızı yenileyebiliyoruz. Eşyalar, komplar, bufflar ve ekonomi sağlama gibi videolar da kanala yüklenecek.